Bilimsel bir makale nasıl yazılır ve yayımlanır? Robert Day. Birinci basım doksan altı. Çeviri Gülay Aşkar Altay. Celal Şengör'ün Önsözü var. Bu bölümde bu ön sözü okuyacağız. Ardından yazarın ön sözü var, onu okuyacağız. Bir meramı veya havadisi bir başkasına aktarmak, ilk bakışta çok basit ve özel bir eğitim gerektirmeden yapılabilecek bir iş gibi gözükür. Bu düşüncenin ne kadar yanlış olduğunu ben en çarpıcı bir şekilde beş yaşındaki oğlum babaannesiyle telefonda konuşurken gördüm. Parmağıyla duvarda birbirinin üstünde duran Bremen mızıkacılarının resmini göstererek, "Bak babaanne, onlar var ya artık Bremen'e gitmeyecekler. Ormanda buldukları evde oturacaklar çünkü hırsızlar kaçtı" diyordu. Bunu yaparken telefon hattının öbür ucunda olan babaannesinin duvardaki resmi görmesine imkan olmadığını, kendisinin hangi konudan bahsettiğini bu söylediklerinden çıkarmasının zor olacağını, hırsızlarla evin ne ilişkisi olduğundan habersiz olduğunu düşünemiyordu. Babaannesine bu konuda hazırlayıcı temel bilgi vermediği gibi, takdim şekli de babaannesinin onun neyi gösterdiğini bilmesine engel teşkil ediyordu. doksan altıda beş yaşında olan çocuğu Celal Şengör'ün çocuk ben merkezciliğiyle hareket etmiş. Güzel bir örnekle girdi. Neyi söyleyeceğini az çok kestirebiliyoruz. Birçok bilimsel araştırma yaptığını iddia eden araştırmacı aslında bu beş yaşındaki küçük Şengör bir, bir ben merkezcilik içinde bir şeyler işaret ediyorlar. Ama karşı taraf onun ne anlatmak istediğinden bir haber. Burada suç karşı tarafta değil. Bu meram ve havadis tebliğindeki güçlüğün bir başka tezahürünü üniversitede yaptığım yazılı imtihanlarda her yıl görüyorum. İmtihan kağıdı sahibinin yazdığı bazı cümle ve kelimelerden sorunun cevabını belki bilebileceğini ancak bunu yazdıklarından çıkarmanın mümkün olmadığını tespit ettikten sonra kendisini çağırıp konuştuğumda bazen cevabı bildiği halde ifadede güçlük çekmiş olduğunu görüyorum.
Nihayet muhtelif düzeylerde jeolog, coğrafyacı veya jeofizikçi olarak araştırma yapan meslektaşlarıma yaptıkları araştırmaları uluslararası düzeyde niçin duyurmadıklarını sorduğumda aldığım en yaygın cevap, biz işte bunu yazamıyoruz oluyor. Niçin yazamıyorsunuz sorusuna ise hiç tatminkar bir cevap alabildiğimi hatırlamıyorum. İşte biliyorum ama anlatamıyorum konusuna geliyor. Bazıları öyle, bazıları da bilmediğini bilmiyor, anlatmaya çalışıyor, anlattığını zannediyor. O en tehlikelisi zaten. Bilip de anlatılam- anlatamayanlar için bu kitap faydalı olabilir diye düşünüyoruz. Telefonda öğrendiği masalı babaannesine anlatamayan beş yaşındaki oğlum, imtihanda vermek istediği cevabını ifade eden aciz öğrenci ve bulgusunu yayına dökmekte zorlanan bilimcinin dertleri ortaktır. Her biri bir havadisi nasıl tebliğ edeceğini bilememektedir. Bir havadisi duyurmaya yeltenirken yapılması gereken ilk iş, bahis konusu havadis başkasına sunulmaya değer mi, değmez mi? Bunu bilmeye çalışmaktır. Gazete haberciliğinin temel ilkesi kabul edilen bir köpek bir adamı ısırmışsa bunun haber değeri yoktur ama adam köpeği ısırmışsa bu haberdir. Bu basit soruyu dile getirir. Bilimde yayın yapılacak konu gözden geçirilerek duyurulması arzu edilen bulgunun duyurulmaya değer olup olmadığı önceden düşünülür. Bunu düşünmek demek, içinde yayın yapılacak konunun o günkü uluslararası düzeyinden detaylı bir şekilde haberdar olmak demektir. Bulgu duyurulmaya değer bulunursa bunu belli bir düzende sunmalıdır. Kim? Araştırmacı. Bu düzeni bilebilmek ise tecrübe, belki daha genel bir terimle görgü gerektirir. Bulgu her şeyden evvel daha önce bilinenlerin oluşturduğu örgünün içine yerleştirilmelidir. Hmm. Literatürdeki bağlamdan kopuk olmamalı. Dolayısıyla bu örgü uzman okuyucuyu sıkmayacak, ancak konu dışındaki bir bilimciye de tatminkar bilgi verebilecek şekilde muhtasar tanıtılmalıdır. Bunu tanıtma kısmının önemli öğelerinden biri de yayın yapılacak konuda çalışanların son yıllarda geliştirdikleri kendilerine has terim ve cümleciklerden oluşan kısmen yeni bir söylemi, kısmen de yeni terimlerden oluşan kelime haznesini içeren özel dildir. Bahis konusu dil, yeni kavramlar gelişirken büyümüş olup, meramın çok daha kısa metinle anlatılmasını sağlar ve yazarın bu konuda çalışanların oluşturduğu gayri resmi kulübün üyesi olup olmadığını belirler. Yani her terime de açıklamaya gerek yok. Yani buradan onu anlıyoruz. O kulüpteki insanlar o terimleri az çok bilirler. Terminolojiye hakimdirler. Bir dil bilim makalesinde Her makalede oturup dil tekrar tanımlamanın anlamı yok yani. Çok temel şeyler artık geçilmeli. Bir özel dil vardır bilimsel yazılarda, bilim dallarına özel bir dil vardır, bir jargon vardır. Ee, o jargona hakim insanlara hitap edilmeli. Makalelerde öyle olabilir. Popüler bilim kitabı yazıyorsan o zaman genel okuyucuyu düşünebilirsin. Ama makale başka. Her ne kadar Robert A. Day İngilizcesi jargon olarak çevrilebilecek bu özel dili kullanmamaya gayret edilmesini öneriyorsa da hmm, okuyucu dostu olun. Hmm. Makaleyi tenkit edecek olan hakem en yaygın şekilde kullanılan dilden hareketle kulüp dışı makaleleri genellikle daha ince bir süzgeçten geçirir. Dediğim bu işte, kitap yayınlıyorsan, popüler olmasını istiyorsan okuyucu dostu bir dil tutabilirsin ama hakemli bir dergide, işte uluslararası böyle ahçılı S C'lı bir dergide yayınlamak istiyorsan artık o jargona sen geçebilirsin yani. Çünkü bunu hakemler okuyacak, editörler okuyacak. O alanın uzmanları okuyacak. Ancak ger- gerçekten kulübün üyesi olmadan ve kullanılan dili anlamadan gösteriş mahiyetinde birkaç terimini veya söylem parçacıklarını kullanmaya kalkmak. Ha, gösteriş yapıyorsun ama zaten anlaşılır hemen. Yazarın cehaleti hakkında en sağlam ipuçlarını oluşturacağı için aslında bulguları iyi olan bir makaleye baştan kötü gözle bakılmasına neden olabilir. O jargona hakim değilsen de atıp tutmayacaksın. Terminolojiye gerçekten hakimsen kullanacaksın. Güzel bir ayrım var orada. Yazarın ve veya yayın yönetmeninin bilime bakışı bazen makalenin en ince detaylarını dahi etkiler. Örneğin sürekli üçüncü tekil şahsı kullanan yazar, bu makalenin yazarı şunu şunu düşünmektedir veya şu şu düşünülmektedir şeklinde. Adiyattan olan matematik yöntemlerinin veya yaygın bilinen aksiyomların takdimi gibi haller dışında genellikle bilerek veya bilmeden bilimde gözlemciyi tamamen aradan çıkararak nesnelliğe ulaşılabileceğini zanneden demode Baconvari bir ampirisizmin etkisindedir.
Yani dili üçüncü kişi yaparak o nesnelliğe sadece onu yaparak ulaşamazsın. Bu ifade tarzının kökenini bilmek ve bazen bir makaledeki orijinalliği örtebileceğinin bilincinde olmak, bazı dergilerde genel ve katı bir yazım politikası haline gelmiş olan üçüncü şahıs kullanımında ısrar edecek yayın yönetmenine direnebilmenin tek yoludur. Bilimsel makale yazımındaki uluslararası garipliklerin en yaygını olan üçüncü şahısta yazmanın nereden türediği bilinmediği takdirde, ki elinizde tuttuğunuz eserin yazarı Robert E. Day'in de bunu bilmediği görülüyor. <laughs> Şengör yine yapmış şengörlüğünü. Ön sözü yazdığı kitabın yazarını da burada tabii eleştirmekten geri kalmıyor. Ya yazar yönetmenine ya yazar yayın yönetmenine yetki vererek ifadenin değişmesine ve bu şekilde orijinalliğinin kaybına bilmeden razı olur veya yayın yönetmeniyle dıştan bakıldığında inatlaşma olarak yorumlanabilecek bir tatsızlık yaşanır. Bu küçük örnek bilimsel makale yazımında kullanılan ifade tarzlarının bile yer yer derin tarihsel ve felsefi kökleri olduğunu, bunları kullanmak istemeyen bir yazarın bunları bilmesi gerektiğini gösterir. Bazen birinci çoğul kişi de kullanılabilir. Bana, bana kalsa ben işte herkes tarafından bilinen veya kabul edilen yargılar dışında üçüncü kişiyi kullanmak istemem. Birinci kişiyi kullanmak isterim ama genelde işte Eco'nun da orada bir ince çizgi çizdiğini hatırlıyorum Umberto Eco'nun. Birinci çoğul biraz daha uygun yol gibi, özellikle Türkiye'de. Makale yazmak, bilimsel bir tebliğ vermek, bir bilimsel poster hazırlamak türünden ilk bakışta tekniği pek basit görünen işler, detaylı bir şekilde düşünüldüklerinde elinizdeki kitapta çok açık bir şekilde gösterildiği gibi sayısı çok kabarık ufak detaylardan oluştukları görülür. Tezlerin, işlerin oluştuğu görülür. Cümle düşük kalmış. Tecrübesiz bilimci bu detayları genellikle acı yoldan, pek kolay zannettiği ve önemsemediği detaylar tarafından ilk denemesi sabote edilince öğrenir. Evet, acı yollardan öğreniliyor. Elinizdeki kitabın belki de en faydalı yanı makale yazmak, tebliğ vermek, poster hazırlamak gibi işlere kalkışan bir bilimciye detaylı bir kılavuz olmasındadır.
Kılavuz olmasındadır. Burada bir makale nasıl yazılırın veya bir tebliğ nasıl hazırlanırın reçetesini vermek niyetinde değilim. Elinizde tuttuğunuz eser bu görevi yerine getirmek için yazılmıştır. Ancak yukarıdaki paragraflarda söylediklerim makale yazmanın belli bir terbiye ve görgü gerektirdiğini, bu terbiyeyi almadan, onun gerektirdiği eğitimden geçmeden herhangi bir araştırıcının bilimsel makale kaleme almasının zor olduğunu vurgulamak içindir. Makale yazarken bilinmesi gerekenler genel bir mantık silsilesi içinde bilgi takdim kalıbına ilaveten uluslararası bilim camiası tarafından oluşturulmuş pek çok yaz, pek çoğu yazılmamış alışkanlık ve kurallardan oluşur. Bu Thomas Kuhn'un disiplinin matrisi dediği dokunun bir parçasıdır ve genellikle bir bilimsel paradigma çevresinde kümelenmiş olan bilimcileri birbirine bağlayan bağlardan birini teşkil eder. Bu paradigma çerçevesinde yayın yapmak da, o paradigmayı devirmek için yayın yapmak da, bahis konusu disiplinin matrisinin elemanlarının bilinmesini, hatta bunların bazılarında meleke sahibi olunmasını gerektirir ki bence onu yıkmak için yayın yapmak daha zor. Türkiye bilimcilerinin en büyük sıkıntısı her şeyden önce bu disiplin matrisi ve ortak tarihsel, felsefi, bilimsel değerler kümesi içine dahil olamamaktır. Evet. Yani sen oturup da kendi alanında uluslararası dergilerde çıkan yayınları düzenli olarak takip etmezsen, okuduğun veya çalıştığın üniversitenin kitaplığında, kütüphanesinde bu dergilere erişim imkanı, bu kitaplara erişim imkanı sunulmuyorsa, e sen o gruba, o jargona nasıl dahil olacaksın? Ee, nasıl o tarzda kitaplar yazacaksın, makaleler yazacaksın? Her şey dergilerin kılavuzlarında, yazım kılavuzlarında yer almıyor ki. Yer alamaz ki. Yazılmamış kurallar da var. Değil mi? Biz yazılanları okuyup temas edemiyoruz. Bırak oralara gidip sempozyumlara katılıp birebir işte iletişime geçip kulüplere dahil olabilmeyi, orayı teneffüs edebilmeyi zaten geçtik. Yazılanları oku, okumuyoruz, okuyamıyoruz ki. doksanlarda bu daha zordu bir de.
Özellikle uluslararası bilim diline yabancılık, sonra uluslararası bilim topluluğuna uzaklık, yerli geleneklerimizin hiçbirinin nesnel ve eleştirel, akılcı bilimsel düşünceye bizi hazırlamamış olması, makale yazmanın gerektirdiği bilgi ve disipline ulaşmamızı zorlaştırmaktadır. E, tabii bunun bir de dergilerin editoryal kısımları, hakemlik sistemleri vesaire de var. Türkiye'deki bu uluslararası hakemli dergilerin bile ne kadar kurallı, sistematik e, ve bir standart çerçevesinde çalıştığını söyleyebiliriz ki ne yazık ki. İşin tabii ki en fecisi pek azımızın bu derin cehaletimizin farkında olmasıdır. Hatta doktorasını bile yurt dışında yapıp geri dönmüş pek çok bilimcimizin uluslararası dergilere gönderdiği makalelerin hakemliğini yaparken bilimsel makale yazma becerisinin aramızda ne derece nadirattan olduğunu görüp hala ve sık sık hayret ve üzüntüye boğulurum. Bunun neden böyle olduğunu düşünüp araştırırken Türkiye'nin şu anda en önde gelen bilimcilerinden biri bana kendisinin hocasının neslinden gözde bir hocanın yazdığı bilimsel bir makaleyi gösterdi. O makalede şu cümleyi hiç unutmuyorum. Bizim mühendis Metin böyle bir köprünün detaylı hesaplarını yapmıştı. Ne bizim mühendisin kim olduğunu ne de yapıldığı söylenen hesapların nerede bulunabileceğini en küçük bir işaretini dahi içermeyen bu komik cümle maalesef çok yakınımızdaki bir dönemin bilimsel yazı disiplini anlayışını pek feci bir şekilde yüzümüze vurmaktadır. Bizim mühendis Metin'in böyle bir detaylı hesaplar. İlginç. E, bizde de genelde böyle işte. Ben bazı yazılarda gördüm. İşte Saussure şundan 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 bahsetmiştir. Chomsky bundan bundan bahsetmiştir. Chomsky'de şu vardır. İşte Ahmet'te bu vardır. Mehmet'te bu vardır. Bakıyorsun kaynakçada bunlar geçmiyor. Makalenin içinde bu isimler geçiyor. Kaynakçada bunlar yok. Nerede söylemiş, nasıl söylemiş, hangi bağlamda söylemiş, daha oraya gelmiyoruz bile. Hı hı. Bizim mühendis Metin. Pek çok işte olduğu gibi bilimsel makale yazma konusunda da bir eğitimin gerekli olduğunun pek azımız farkındayız.
Bu nedenle ciddi dergilerden makalesi reddedilen bazı Türk bilimcileri zaten bizim yazılarımızı basmazlar, canım dışarıda da bu işler dost ahbap işidir, bastır parayı bak nasıl basıyorlar gibi gülünç, gülünç olduğu kadar da bunları söyleyenin dünyadan ne derece kopuk, ne derece zavallı bir birey olduğunu dolayısıyla Türk bilim camiasının kalitesine ne feci etkiler yaptığını gösteren zırvalıkları ifade edebilmektedir. Bu kitabın aslında konusu dışında olan fakat yaratmak istediği etkiyi derinden etkileyen bir başka husus da, bilimciler arasındaki yaygın bilgi ve görgü eksikliğinin yer yer aynen, yer yer de dozu artmış bir şekilde Türkiye'yi idare edenlerin hemen tamamını karakterize etmesidir. Türkiye'den sık sık yurt dışına bilimsel toplantı izlemeye gönderilmeyen, kütüphaneleri dergi görmeyen bilimciler, TÜBİTAK'ın verdiği teşviklerle yetinmek zorunda kalmaktadırlar. En üst düzeyi dört yüz A B D dolarını aşmayan bu mütevazi teşvik zaten parasızlıktan beli bükük Türk bilimcisine, Türk bilimcisine hafif bir nefes aldırmaktan çok uzaktır. Ancak TÜBİTAK'tan fedakarca yaptığı bu yardımdan fazlası zaten beklenmez. Genç Türkiye Bilimler Akademisi'nin üyelerine yaptığı araştırma yardımı ise sorumsuz ve bilgisiz hükümetlerin marifeti sonucu aylık yüz otuz beş A B D doları gibi komik bir rakama inmiştir. Demografik baskıyı oy korkusu gözlüklerinden görüp akılsız bir eşitlik oluğundan akıtarak çözümü sayıları artan ancak niteliklerinin bırakın uluslararası düzeyde olmayı üniversite kavramına bir hakaret haline gelmiş olduğu üniversiteler kurmakta arayan politikacılar, politikacılarla kişisel çıkarlarını öğretim üyeliği standartlarının artık tanınamaz düzeye indirilmesinde görmekte olan üniversite mensuplarının ortak çabaları sonucu kökten iflas etmiş olan Türk yüksek öğretimi, ki bunu doksan altıda söylüyor. <laughs> otuz yıl önce. O zaman üniversite sayısı yüz bile değildi herhalde. Şimdi üç yüzden fazla olması lazım.
Ve araştırma gücü halkın gözünde de tüm saygınlığını yitirmiştir. Bu durumda Türk araştırıcısına kim hangi dayanağa yaslanarak destek verebilecek, onun görgüsünün artmasına yardım edebilecektir? İşte bu noktada yalnız ve yalnız acımasız seçkinci bir yöntem, görgülü bilgili elinizde tuttuğunuz bu kitabın hakkını vererek yararlanabilecek bilimcileri ortaya çıkarabilir. Acımasız seçkinci bir yöntem ne yazık ki yok. O dönemden daha vasat bir yöntem var. Vasatçı bir yöntem var. Artık herkes üniversite mezunu, artık herkes üniversitede hoca. Elinizdeki eser, kanaatimce Türk bilimcilerinin uluslararası bilimsel iletişim tekniği konusundaki eğitimine bugüne kadar yapılmış en önemli katkıdır. Kitabın İngilizce, daha doğrusu Amerikanca bilimsel makale yazmak için bir kılavuz olduğu, elinizdeki eserin de bir uyarlama değil bir tercüme olduğunu gözden uzak tutmayınız. Yani bu kitabı kullanabilmek için İngilizce bilmek gerekmektedir. Öyle mi? Kitabın içine serpiştirilmiş İngilizcenin kullanımına örnek oluşturan ve dolayısıyla tercüme edilmemiş cümleler insana bunu düşündürür. Burada okuyucu şu soruyu sorabilir: İngilizce bilsem ne diye bir tercümeyi okuyayım? Gider orijinalini alırım. Bu soruya verilecek cevap çok yönlüdür. Her şeyden evvel İngilizce bilmeyen bir bilimci de İngilizce bilen fakat bilim aleminin dışında bir dostun yardımıyla İngilizce bir makale hazırlayabilir. Bu kitap böyle bir ortaklıkta ortakların aynı dili konuşmasını sağlar ve her ikisine de yol gösterir. Sonra İngilizceyi rahat okuyamadığı halde büyük bir çabayla İngilizce yazan saygın Türk bilimciler tanırım. Bu kişilere de elinizdeki kitap yardımcı olacaktır. Nihayet İngilizce bilmeyen öğrenci günün birinde İngilizce öğreneceğini ve bilimsel makale üreteceğini düşünerek bu kitabın temel alındığı bir lisans dersi görerek görgüsünü artıracaktır. Tabii günümüzde artık otuz yıl sonra bu ön söze bakıldığında bu dil engeli teknoloji sayesinde büyük ölçüde aşıldı diyebiliriz. Hatta fakülte bölümlerinde poster, slide gibi görsel malzeme yapımına yardımcı olan teknisyenler dahi bu eserin tercümesinden bir taneyi kitaplarında, kitaplıklarında bulundurmayı faydalı bulacaklardır. Bilhassa yazı yazma eğitimi geleneğinin ortaöğretimde Avrupa'dakine nazaran daha zayıf olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde buna benzer pek çok eserler yayınlanmıştır. Genelde bir yazılı belge oluşturma konusundan dar bir disiplinde makale ve rapor yazmaya kadar.
Geniş bir yelpazeye yayılan bu kılavuzlar, günümüzün en gelişmiş bilimsel iletişim ağının göbeğinde bulunan bir ülkede bile bilimsel yayın yapmanın ciddiyetle öğrenilmesi gereken bir iş olduğunun ne kadar yaygın olarak bilindiğinin bir göstergesidir. Bütün bunlara rağmen Amerika, yazı yazma becerisinde genelde okuma alışkanlığının Avrupa'daki kadar yaygın olmamasından ötürü Avrupa'nın gerisindedir. Robert Day'in İngilizce kullanımı hakkında verdiği ve Amerikanca tahrir kitaplarında standartlaşmış olan bazı tavsiyeleri gereksiz, hatta hatalı bulmama rağmen, bunların genelde pek faydalı bir eserde göz ardı edilebilecek detaylar olduğunun da bilincindeyim. <clears throat> Zira Avrupa kadar güzel yazamayan Amerika, Avrupa'dan çok daha fazla ve çok daha içerik zengin bilimsel makale üretebilmektedir. Ümit ederim ki Gülay Aşkar Altay'ın kendi bilimsel çalışma zamanlarından fedakarlık ederek güzel bir Türkçe ve akıcı bir üslupla dilimize kazandırdığı, aslında tercümesi fevkalade zor olan bu önemli kitap her bilimcimizin kişisel kitaplığının bir köşesinde kendisine bir yer edinsin. Üniversitelerimizde bu kitabı temel alan bir ders seçmeli de olsa bulunsun. Üniversitelerimizin bilimsel yayın yapma durumunda olan kamu kuruluşlarımızın kütüphaneleri bu eserden mümkün olduğu kadar bol miktarda bulundurarak bunu başvuru kitabı olarak okuyucularının kullanımına sunsun. Ve her bilimsel disiplin kendi dalında uygar alemde bu konuda yazılmış olan broşür ve kitapları edinerek onları da Türkçemize kazandırmanın yollarını bulsun. Unutmayalım, yazma yeteneğimiz ve terbiyemiz yazdıkça gelişecektir. Kesinlikle öyle. Yazmak, okumak. Çok iyi bir okuyucuyum ama kötü bir yazarım. Yalnız bu ön sözü şunu vurgulamadan bitiremeyeceğim. Her bilimsel makale, her tür bilimsel yazı, bir bilginin düşünceyle yoğrularak oluşturduğu hamurun kalıplanmış şeklidir. O hamur olmadan, yani düşünce olmadan, yalnızca kalıbın herhangi bir ürün ortaya çıkarmayacağı açık gerçeğini ayanın beyanı olsa dahi burada tekrar etmeyi bir görev bilirim. Hmm. Düşünce olacak. Özünde bir düşünce olacak. Celal Şengör. Burada yazarın ön sözünde bu videonun içinde okumayı planlıyordum ama uzun oldu. Onu bir başka videoda okuyalım.
Burada akılda kalan o baştaki metafor, beş yaşındaki çocuğun ben merkezci anlatımı, bu hataya düşmemek lazım.